Herkese merhaba. İlk önce soğanlarımızı pembeleşene kadar kavuruyoruz. Ayrı bir yerde mantarları soteliyoruz. Yoğurt, salça, sarımsak ve çeşitli baharatlar karışımımıza tavuk şişleri iyice buluyoruz ve dinlendiriyoruz. Bu sırada pembeleşen soğanların içine arpa şehriyesi ve azıcık daha yağ ilave edip arpa şehriyeleri rengini birazcık koyulaşana kadar tekrar kavurmaya devam ediyoruz. İçine tereyağı koyuyoruz ki lezzet katsın. Ardından bir borcamın içerisine kavurduğumuz arpa şehriyesini koyuyoruz. Üzerine mantarları serpiyoruz, dağıtıyoruz, güzelce yerleştiriyoruz. Eşit orantıda yapıyoruz. Yapmasak da olur. Ve tavuk şişlerimizi tek tek üzerine şişleriyle beraber tavuklar üst üste gelebilecek şekilde hiçbir problem yok. Bu şekilde diziyoruz. Daha sonra üzerine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz göz kararı da yapabiliriz. Bir bardak arpa şehriyesine 2,5 bardak sıcak su da koyabilirsiniz. Üzerine iyice döktükten sonra bir yağlı kağıdı ıslatıp iyice suyunu sıkıp borcamın üzerine kapatıp fırına veriyoruz. Ve tavuklarımız bu şekil kızarana ve pilavımızı kontrol edin, iyice pişmiş olsun. İyice pişene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Herkese afiyet olsun.